Dünya kadar icralık traktörle karşılaşabilirsiniz. İşte AK Parti iktidarının Türk tarımını yirmi yılda getirdiği durum bu. Evet, bu da bundan sonra çiftçinin kullanacağı alet, yani geriye dönüş. Cumhuriyeti kurarken atalarımız, dedelerimiz kağnıyla, öküzle toprakları işliyorlardı. Yine oraya gidiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, çiftçilerin kamu bankaları, özel bankalar ve tarım kredi kooperatiflerine olan kredi borçlarının faizlerinin silinmesi ve borçlarının yeniden yapılandırılması hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na kanun teklifi verdi. Kanun teklifi üzerine konuşan Gaytancıoğlu, çiftçilerin iki bin on sekiz yılında yüz milyar lira olan borcunun şu anda iki yüz on milyar liraya kadar çıktığını ifade etti.
Kanun teklifini iki bin on sekizde vermiştim. O zaman çiftçinin borcu yüz milyar liraydı. Uyguladığınız yüksek girdi fiyatları, düşük ürün fiyatları sayesinde çiftçinin borcu iki yüz on milyar liraya çıktı. Artık bu görüntüler Türkiye'de ciddi anlamda yaşanıyor. Dünya kadar icralık traktörle karşılaşabilirsiniz. İşte AK Parti iktidarının Türk tarımını yirmi yılda getirdiği durum bu. Evet, bu da bundan sonra çiftçinin kullanacağı alet, yani geriye dönüş. Cumhuriyeti kurarken atalarımız, dedelerimiz kağnıyla, öküzle toprakları işliyorlardı. Yine oraya gidiyoruz. Neden? Bu traktörü, bu icralık olan traktörü iki hafta önce tam bin liraya doldurabiliyorduk. Son zamlardan sonra iki bin liraya doluyor. Artık bununla mazot alıyor çiftçi. Neden? Parası yok. bin lira nereden bulsun? iki bin lira nereden bulsun? Siz çiftçiyi bu hale getirdiniz. Çiftçi ne yapıyor? Her şeye rağmen üretmeye çalışıyor ama siz ona gübreyi bile kullandıramıyorsunuz. Şu anda tarlalar gübre bekliyor. Özellikle üre gübresi. Ya bir ton üre gübresi on üç on dört bin lira. Bir dekar tarlada bu kadar. Yani siz hiç fiyatlardan haberiniz yok mu? Çiftçiniz nereye gidiyor? Biz bas bas bağırıyoruz. Gıda krizi geliyor diyoruz. Sizin bakanınız seralarda fotoğraf çektiriyor, gıda krizi yok diyor. Arkadaşlar, seralarda domates, biber yetişiyor. Biz tarlalardaki krizden bahsediyoruz. Çiftçi tarlaya nasıl gitsin? Tarlasındaki kullanacağı traktör icralık.
Siz bunların hiç farkında değilsiniz. Sürekli her şeyi ithalatla çözmeye çalışıyorsunuz. Bir de ithalat zamanlarınız o kadar yanlış ki. Çiftçi tarladayken siz ithalat düğmesine basıyorsunuz. Ya bırakın çiftçi tarlasını sürsün, ürününü hasat etsin, ürününü satsın. Birkaç ay sonra ithalat yapın en azından. Ama siz rakip oluşturuyorsunuz. Her şeyi ithal ediyorsunuz. Şimdi tabii ki ben sizden bu kanun teklifine evet demenizi isteyeceğim. Siz hayır diyeceksiniz ama ben de bizi izleyen çiftçilere biraz daha bekleyin çiftçi kardeşim. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında zaten biz bir hafta içerisinde çiftçinin faizini sileceğiz. Ana parayı da ne yapacağız arkadaşlar? Burada yazdığı gibi dört yıl kırk sekiz ay eşit faizle böleceğiz. Çiftçi rahat bir nefes alacak. Her yıl dört milyon dönüm alana su götüreceğiz. otuz beş yaşına kadar olan bütün köylü çiftçi gençlerimizin sigorta primlerini ödeyeceğiz. İthalatı durduracağız. Neden? Çiftçiye destek vereceğiz. Yasalardaki yazan destekleri uygulayacağız. Yasa ne diyorsa onu yapacağız. Yani şu an sizin verdiğiniz desteğin yaklaşık üç katını biz çiftçiye vereceğiz.
Gaytancıoğlu'nun konuşmasının ardından yapılan oylamada söz konusu kanun teklifi AK Parti ve M H P grubunun oylarıyla reddedildi.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.